Company Y D S Academy Language School, Mister Yücel Yılmaz.
İngilizce eğitiminde yerelden ulusala açılan marka Y D S Akademi, Uluslararası E R A Kalite Ödülünü ülkemize getirmenin onurunu yaşıyor.
Y D S Akademi, Balıkesir Merkez ve Edremit, Ankara, Bursa, İzmir, Çanakkale ve Manisa'da aynı kalite ve güvenle İngilizce eğitiminde beklentilerinizin ötesinde hizmet sunuyor.
Çanakkale Bandırma Karayolu Marmara Hayvancılık Araştırma Enstitüsü yakınlarında meydana gelen trafik kazasında aracının hakimiyetini kaybederek şarampole uçan taksi şoförü Alaaddin Kayalı olay yerinde yaşamını yitirdi. Dün akşam on sekiz sıralarında meydana gelen kazada aracının direksiyon hakimiyetini kaybeden Kayalı ilk olarak aracıyla yaklaşık üç metre yükseklikten şarampole uçtu. Aracın yere çarpması sonrasındaysa araçtan fırlayarak yaşamını yitirdi. Bandırma'da taksicilik yapan Alaaddin Kayalı'nın Çanakkale'nin Biga ilçesine müşterisini bıraktıktan sonra dönüşte kaza yaptığı öğrenildi. Olayla ilgili olarak Bandırma Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma başlatıldı.